Cümleten selamun aleyküm bacılarım, kardeşlerim. Hoş geldiniz kanalımıza, hoş geldiniz annemin evine, sefalar buyurdunuz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız izleyicilerim? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım sağlık, sıhhat, iyilikler versin arkadaşlar. Vallahi bu bize tatlı gelmiş, çerez gelmiş, hak gelmiş, komşunun oğlu nişanlandı.
Akşam geldim daha.
Ondan sonra Rahime teyzenizle 2-3 gündür misafirlikteydik. Geldi. Kızcağızının evindelerdi Aksaray'da. Tahsin abi mahallemizin muhtarının oğlu nişanlandı.
Hanımı.
Oradan Fadime Yenge Hanım oğlunun tatlısından salmış hak. Şöyle çerezini, tatlısını, baklavasını arkadaşlar bizim burada adet. Ondan sonra kız evi oğlan evi geldi mi dağıtırlar. Kaynanaya bir tepsi baklava gelir kız evine götürdükleri baklavadan geri hakkı anne. Ondan sonra onu da kaynanayı yerse yemese mahalleye dağıtır. İşine, dostuna, akrabasına, arkadaşlarına. İnci gelirken ben bir yere gittiydim misafirliğe, oradan gelirken önüme geçti.
Ondan. Salman düğün Fadime geldi sana ya.
Gelmem kuzum dedim sana dedim.
Onu Fadime
Ondan sonra Fadime yengeme de buradan Ennur'a, İsmail'e, çiftlerimize ömür boyu mutluluklar diliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım tamamına erdirsin.
Muhtarıma da selam ederim de.
Allah'ım tamamına erdirsin. Allah mesut bahtiyar eylesin Cenab-ı Mevlam. Aslanlı yüzlü eskisin, bir yastıkta kocasın, darısı Mevlüt canıma olsun, daha iyileri herkeslere olsun. Yedi daha çiçeğime de olsun paçamaya. Arkadaşlar.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza, evimize, köyümüze, memleketimize, vatanımıza, yurdumuza. Değerli dostlar, değerli arkadaşlarım, değerli kıymetli bacılarım, değerli dostlarım.
Şeker, şeker değil, sana da Çeksin lan millet.
Çerezle mi serpecek?
Evet.
Arkadaşlarım, buyurun gelin.
Öyle
Ben Aksaray'daydım, dün gittiydim de.
İki üç gün durdum de.
Çocuğu avuttum da orada arkadaşlar da. Onlar da oruç geliyor diye domuz almış, et almışlar, kattılar, çektiler makinede arkadaşlar.
Sen niye gittin de hinci? Ne iş gördün orada? Anlat da.
Köfte yaptılar. Arkadaşlar köfte yaptılar, poşetlediler. Ondan sonra dolap şeyde, ceyranda şiittiler, harmanladılar arkadaş, unladılar. Poşetlere koydular, dolaba attılar. Oruçta yemek yapmaya arkadaşlar. Onun için gittim. Ben de çocuk avuttum. Çocuk durmuyor arkadaşlar.
Gel
Çok şey diyor, bağırıyor yazık da. Onu avuttum, onu tuttum. Onu da Emine de yazık komşularıyla köfte yaptılar. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Onun için dün gittim. Bugün de geldim akşamüstü. Burada muhtarımız, Allah razı olsun. Bir oğlan vardı yazık. İsmail adı çocuğun. Ona bir tatlı yapmışlar kendi aralarında. Onda ben yoğurdum, sen yoğurdun diye. Ondan sonra kendi aralarında nişan yapmışlar. Onda sen yoğurdun diye eve tatlı getirmiş, çerez getirmiş. İrem yenge iyi hastasın, seni çağırmadım. Ondan sonra topluma hastalandı iyi dedi. Ben de Allah kabul etsin dedim. Sağ ol dedim. Allah'tan başa kadar gönendirsin dedim değerli dostlarım. Ondan sonra Allah zarar ziyan vermesin, tamamına kadar irdirsin dedim. Fadime Hanım sağ ol dedim.
Fadime Hanım diyor ki neler çıkmış neler diyor. Abo, abo diyor.
İnce kına Kına çerezi var, eli yumacak, yüzük takacak.
Tahsin O değil kız. Tazim abin gördü neler.
Daha şöyleler vurulacak düğünde. Beyaz kırmızı.
O değil kız. Tazim abi bakarmış bunlar neydi. Sana dedim saç cebim getirmedi mi dedim Tazim abi. Hadi bana gel.
Evet, yoğurduk onlar.
Evet benim günümde oynuyor.
Onlar ne arar diyor lan. Al ele koy eline. Bir de al çarçurla.
Anne, Fatma'na gelinlik ben duanı bilirim.
İyiydi de yani böyle modalı şeyler yok.
Çardağın önünde dua oturdu. He canım masa dolanma vardı o zaman da.
Ondan sonra arkadaşı da bana hak göndermiş.
Ama o nişanda tepsi
Muhtara da kandım diyene kadar Allah uzun ömür versin. Tahsin muhtara. Benden küçük, yaşta da küçük, yolda da küçük.
Hakkımı salmış bu sen dediydim.
Allah uzun ömür versin Tahsin muhtara. Fadime Ana'ya da uzun versin, ömür versin. Seher yıldızı Fadime Ana'ma. Çok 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 günler, iyi günler İsmail'imin olsun.
Anne.
İyi günler. Allah'ım zarar ziyan vermesin.
Allah mesut etsin.
En nurumuna Allah mesut etsin.
Amin.
Ondan sonra şiyeme de Allah, Mustafa'ya da Allah zarar ziyan versin. Yurt dışına gitmiş. Kevser'ime de Allah zarar ziyan vermesin.
Şöyle çıktı.
Gelemedi. Çocukları küçük, o beni davet derdi ya, gidememiş. Çocukları küçük, gelen olmadı.
Nasıl geliyor?
Ennur da nişanlanmış yazdı.
Ortak olmuş.
Nişanlı kız da gezmez arkadaşlar. Onu çok severim ben. Ennur'u kızım gibi severim. Kevser'i de bacım gibi severim. Şaziye nenemin gelini o benim. Fattık da gelini, o da gelini, Ayşe da kızı, Derya da gelini. Bunlar onun gelini. Beni komşuma verdiler. Çok memnunum yani verdiklerinden. İsmail bir tane. İki diye yalan söyler değerli dostlarım. Muhtarımız da bir tane, İsmail'imiz de bir tane, Fadime anamız da bir tane. Hele Fadime anamız baş. Onun adı Seher Yıldızı Fadime Ana. Dostlarım Şey,
Salmış sana hakkını bak. Çerezini, şeyini. Şu da kabak tatlısıymış.
O da onu da yiyeceğim.
Arzu abla saldı.
Onu da Zeki Amam'ın Firdevs'in gelini Arzumuz var. Rahmetine işe gidiyor. Bana bir kavanoz kabak tatlısı almış. Al, tadına baksın halam diye. Ona da çok selam ederim. Gözlerden öperim. Arzumun, Gülseren'in de, Naciye'nin de hepsine ayrı ayrı selamlarımı.
Selamlar var vallahi hep sana.
Selamlarımı sunarım.
Oraya gittim geldim.
Onlar benim amamın torunları, amamın gelinleri. Onun Firdevs amam benim herimin amasının kızı olur.
Babamı sordu.
Firdevs amamın herimin amasının kızı olur. Onlar da benim herimin aması oluyor. O da bizim amamız diyor. Değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım, Rafet orada da Ondan sonra ben de oturuyorum arkadaşlar.
Neden? Abo. Kız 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 ne?
Siz konuşun, ben nasıl konuşuyorum?
Abo.
Ha, hoş geldiniz kanalımıza diyor oğlum.
Aman hadi.
Ona Rafet getirmiş anne yediği. Ben de ayağım ağrıyor arkadaşlar, da şişe koydum. Dizim ağrıyor, sıcak su. Sıcak su koydum dizimin altına, ağrıyor.
Şey var ya şu tulum. Tulum yukarıdaydı, getireyim mi koy.
Aman iyi sıcağımış da öyle hoşuma gitti. Koydum, doldurdum da baban doldurdu da koydu da.
Ay, ay.
Koydum. Buradan Emine'me selam ederim. Ondan sonra İrem Su'ma selam ederim. İrem Su'ya.
Ne o?
Tulum tulum.
Ondan sonra
Burada mı tulum? De anne aslında.
Ya.
Ha, o
Ta altında.
Aksada lahana.
sındının şeysi kulpu.
Yo yo kara çantanın altında de he. Tamam Mevcan getir hele kalk daha bak orada.
Bilmiyorum ben. İrem suya öperim. Ahmet'imin baş bayla, Ahmet'imin başta. İmine'me selam ederim. Bu orada oturan dayısının kızlarına. Ona ayrı ayrı selamlarımı sunarım. Ondan sonra
Çok doldurma o yarılır da şeydir. Hele ben tulumun bağını burada.
kız kotesini geldiler tuttular. İrem dayının kızları. Ondan sonra görümcesi Nurten'im.
Filan.
Selam ederim onlara.
İşte ya tulumum yukarıda tulumum var değil mi?
Onların hepsini ha unuttum.
Nutu ablam saldıydı Almanya'dan bunu bana.
Unuttum.
Lükbe bölük başım.
Onlara selam ederim arkadaşlarım.
Gözünü de sileyim ver.
Bir dakika dur.
Ha. İlknur'a da selam ederim. Aileye de selam ederim. Onlar bu hep bezile de ablan kotesine. Aile, İlknur. Ondan sonra Nurten. Hepsi geldiler, yoğurdular, tuttular, yaptı, yaprak sardılar.
Öyle silme ver bezine de sileyim ben bunu.
O zaman Dilat.
3-4 poşette yaprak sardılar. Sağ olsun, var olsun onlar. İminem ayakta şöyle tutuyorlar, seviyorlar. Dene nene diye beni yere koymadı. Yazın deneye gel bize gel, deneye gel bize diyorlar.
Ne ya?
Nene diyorlar, böyle neye be diyorlar daha yaşlı ya.
Bak arama bir diye tuluk nerede diye ana.
Oldu. Ondan sonra da arkadaşlar da selam ederim.
Gelmedim de buraya 2 gündür 3 gündür herifin kızıyor bana ananla oturuyorum diyor gelme diyor.
Mehmet'e selamlar olsun. Ondan Mehmet'e selam ederim çok çok.
Ondan sonra ne Mevlütcan?
Emine'min gözlerini öperim. Ahmet'imi de öperim. İrem suyumu öperim arkadaşlar.
Mevlütcan? Ne oluyor?
Onlar benim gözümün güveri. Kanca da gözlerimin damarı o çocuklarım benim.
Biz nereye gözün feri mi?
Sen de gözümün ferisin.
Ne oluyor Şepenenem gibi?
Benim al duamın yeşil bağı Emine, al duamın yeşil bağı ilahet.
Anne Şepenenem ne dedi Yaşar'a?
Biz ne gözün feri mi?
Al duamın yeşil, al duamın bağı yaşarım dedi.
Al duamı işil bağı.
Yaşarım. Fadime'nin ayağın ayağın.
Ne diyordu?
Al duamın yeşil bağı yaşarım seni yitirdim gayrı gelmem dedi. Ben ölürüm dedi, sen de ardımdan gelin dedi. O da gitti, öldü gitti. Evimiz kapandı, yaşarım dedi. Özüm yok yaşarım dedi. Duvarın dibinde otururdu aynı benim gibi. Hadi git de iki yumurta var orada takada pişir de yedirdi.
Abo.
Yaşar özsüz özsüz dedi yumurtayı pişirir yedi. Ana al kilidi dedi, getirir kilidi verirdi. Kakamıyordu benim gibi, aynı benim ev dediğim gibi.
Ne dedi al duamı işil bağı mı?
Al duamın yeşil bağ yaşa kaybın yanında çalışırdı. Tapsız tapsız o yandan gelirdi yoldan şöyle. Şuraya gelirdi, o da bizim yanımızda otururdu rahmetli. Fatim şeyi Sare nenem şepene ne dedi. Hadi Sare'ydi de.
Niye şepe dediniz avrada yazık?
Zayıf, yapışık.
Ha, ya zayıf olduğundan.
Yapışık oldu. Ya zayıf yoldan şepe dedi.
Ah.
Ama bir ekmek gider diyor, örümcek gibi bizim hayatta.
Esas.
Abo, vallahi Muriye'nin ekmeği ne boy dedi. Kenarına basa basa nasıl çarşaf gibi. Allah mısın, çarşaf mısın? Şabettin'e dayını yoklamaya gideceğim bir gün. Bir boş gün gidelim.
Nasıl ekmek iyi mi derdi ekmeği?
Ha bu nasıl hem de ne ya? Caynan'ın imine vardı o. Şepenenem.
Canan'ın Emine dediğin kızın kaynanası mı? Ha, Mustafa abinin annesi.
Nasıl ekmek gider? Bizim hayatta Cemile'nin vardı İmine anası. Onlar nasıl ekmek giderdi? Nasıl? Örümcek gibi. Koyun ekmek istiyor.
Nerede ekmek giderlerdi?
Bizim hayatta burada.
Çardakta.
Dediğim çardağına yığılırlardı, giderlerdi. Bana böyle giderlerdi. Ben de yeni geldim o zaman. 2 senelik gelin idim. Babam da askere.
Yeni gelin ne ya?
Yeni gelin idik, kaçtık geldik. Gelin olduk yani yanlarında. Azar Türkçe neye kestiler, gelin olduk.
Az Öyle mi?
He. Baban da askere gitti zaman.
Şapkayı niye taktın ya yavrucuğum sen?
Aman ne da şakışmış.
Aha!
Olsun ya çıksın iyi işte. Çek.
Arkadaşlar bu şapka takmış.
Gördün mü Mevlütcan'ı?
Merhaba arkadaşlar da o zaman.
Çek.
Merhaba arkadaşlar.
Konuş.
Nasıl?
Ne ördünüz, nasılsınız?
Hı? İyi misiniz de?
İyi misiniz?
Ne var ne yok oralarda.
<laughs> Utanıyorum.
Nasıl iyi oldu vallahi.
<laughs> Bak git lan kalk git lan kalk.
Olsun olsun diye hani iyi.
Kalk git lan.
Ha diye ama bilemez işte şaka.
Git lan.
İyi yakışmış vallahi.
Çıkar şapkayı.
Ya lan olmuş dursun. Değerli dostlarım, gelin buyurun yiyelim insan uzaktasınız, gelemezsiniz.
Neyse arkadaşlar.
Ey.
Yarın görüşürük arkadaşlar ama son yarın derim kız.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım, dostlarım. Değerli arkadaşlarım, kıymetli arkadaşlarım, değerli bacılarım. Sizi çok seviyorum, size katıldım, size arkadaş oldum, size seviniyorum, size ana bacı yapıyorum.
Yarın diyorum valla unutuyorum da.
Söyle. Rafet'in kanalında kalın. Like'lar atın, mesajlar yazın, beğeniler yapın. Rafet'i unutmayın, atlayıp da geçmeyin. Bakın Rafet'ime. Rafet'im demircinin gülü, çiçeği.
Sen coşuyor mu anne babam?
Babam mı? Babana bazı coşuyor.
Niye coşuyor, gelmiyor mu diye. <laughs>
Baban diyor, senin oğlun da sana benzer diyor, ne bileyim ne diyor, gelmiyor diyor, beni bağırmıyor, ağzımı susuz mu diye sormuyor.
Şura şura konmuşlar, ben annem nerede dedim, annem bacın oraya gitti dedi.
Bir
Ama ben soba yakacağım Kilidimi aldım çıktım yukarı.
örneği pişirip getirmiyor diyor. Sen varhan geliyormuş, gelmiyor. Yanıma ne dedim, ne bileyim niye gelmiyordu, ne bileyim ben dedim.
Neyse arkadaşlar görüşürük.
Yurt dışına, yurt içinde bölgelere selamlar olsun. Hepinize selam diyorum, öpüyorum hepinize. Kucak dolusu.
Tekrardan merhabalar değerli takipçilerimiz. Yine Rafet kardeşiniz, yine Rafet'in Hayatı. Hoş geldiniz, sefalar buyurdunuz değerli dostlarım, arkadaşlarım. Ne olup ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım sağlıklar, iyilikler versin arkadaşlarım. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı Ramazanlarınız olsun, hayırlı çarşambalar, hayırlı perşembeler, hayırlı nurlu cumalarınız olsun. Allah'ın selamı bereket üzeriniz olsun bacılarım, kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bizler de soracak olursanız sizlerin sayesinde iyi, iyi olmaya da çalışıyor. Ondan sonra arkadaşlar akşam yaptık, sabahla kalktık geldik. Yemekhanedeyim, yemek yiyorum arkadaşlar. Daha yeni işçileri doyurdum. Gittiler seraya. Bugün bir abla var, kendini göstermiyor. Ondan sonra neler pişirdiniz diye soracak olursanız kıymalı dolma yaptık, zeytinyağlı. Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman diye bir türküler var ha.
Vallahi iyi güzel kıymalıca bir, ondan sonra yağlıca bir dolma doldurduk. Yoğurt koyduk. İyi bir de mercimek çorbası pişirdik arkadaşlar. Sarıca şöyle. Bacılarım, kardeşlerim. Sizler neler pişirdiniz ya? Ne işlerle meşgulsünüz arkadaşlar? Beni izleyen yurt dışındaki aslen Sivaslıyım. Yurt dışında Mehmet kardeşime, ailesine sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar, buyurun gelin ekmek yiyelim. Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu, seni doğuran ana balından mı yoğurdu? Başka ne yaptınız ya bacılarım? Vallahi hele ki Fehmi Uzun kardeşim beni buraya getirmiş, iyileştirdi. Allah ne muratları varsa versin. O beni getiren şoför kardeşime, Fehmi abime saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum, şükranlarımı yolluyorum ona. Tuttuğu altın olsun, kumduğu kavradığı altın olsun, Allah razı olsun. Tarlalardan, takanlardan, tapanlardan, işlerden, güçlerden, yazılardan, yapanlardan, her şeyden kurtardı geldi. Vallahi beni şuraya iyileştirdi, soktu. Ben de sabah gittim, çalışıyorum arkadaşlar. Vardığın yere sabah edeceğim, sabah izleyicilerim. Ha, vardın mı sabah edeceğim, çalışacaksın. Sabah olmayınca olur mu? Sabah olmadı mı? Tıt tıt tıt. Ben burada çalışmam diye sotturdarsan, kara tavuk atası görünüyor ötesi dedi ilin uşağı. Bir dakikada şeye bindirir sabun kalıbına. Haydi saz aşağı sallarlar ama sabah diyeceğim bacılarım, sabah değil mi? Kardeşlerim, sabah olmayınca olmaz. İbadet olacak, sabah olacak. Oruçlar da geldi gayrı, yiyelim iki gün diye de. Arkadaşlar ondan sonra niyetlenelim. Oruçlarımızı tutalım, teravih namazlarımızı kılalım. Ondan sonra arkadaşlar ibadetlerimizi yapalım. Ölüm var, zulüm var, her şeye hazırlıklı olacağım. Öyle işte. Dostlarım öyle, ne olacak? Nasıl da doldurmuşsun dolmayı da vallahi. Buna bak hele şuna. Vallahi saz gibi titriyor. Sazın teli gibi titriyor vallahi tablet tabağın içinde. Sen git haydi bacı namazını kıl. Dua et bana da. Namazını kıl. Ondan sonra tabletlerimiz orada kurusun. Kaşıklarınızı soğan yesin, otururum, yemeğimi yiyeyim, karnımı doyurayım. O tabletleri oraya koy. Otur şuyu al oradan ha. Ondan sonra o işlerini bitir, namazını kıl gel. Burayı da ondan sonra çaya geldikleri gittikten sonra da sileriz, süpürürük, paspaslarız. O öteki işlerimize bakarız. Ne olacak işlerimiz, güçlerimiz Yapılacak. Camını nereden geçeceğim? Şuradan mı gideceğim? Abdest almaya. Orada camdan görünün, şuradan şöyle git. Görünün oldu mu? Camdan görünün, bak, camdan görünün diye diyorum. Ha o yandan git, o yandan geri gel. Bu yana gelme. Ha. Dur şu telefonumu da vereyim de al. Al, ha. Telefonumu da vereyim de. Ne olacağım arkadaşlar? Saygı duyacaksın, kendin konuşacaksın, kendin sohbet edeceksin, kendin şey edeceksin. Bazı vatandaşlar diyormuş sevgili takipçilerim. Rafet bizi seraya götürmüyor diyor arkadaşlar. Seranın işi içinde diyelim ben. Al bak burada yemekhanedeyim. Seranın içine işim iyice mühim düşerse gidiyorum. Ya bu süpüntü kuruyana gidiyorum, ya bu süpürgeye gidiyorum, ya bu domates getirmeye gidiyorum. Böyle ben öyle har diye şey etmiyorum sevgili takipçilerim. Gitmiyorum ben seraya neyime. Vallahi yemekhanedeyim. Bugün bunu pişirdik. Yarına da Allah kerim. Yarına da kote, bezelye, patates katacağım, bunu pişireceğim. Yanına bir de yoğurt çorbası bulacağım, yayla çorbası. O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? Rafet yemekhaneye girdi, oturup ağladınız mı? Rafet seraya girdi, laflar ettiniz, ağladınız mı? Hap hap bayındınız mı? Sevgili bacılarım sizlere demiyorum. Bazı kişilere diyorum. Çok zoruma gidiyor, çok. Yapmam öyle arkadaşlar, yapmam. Sizi ben zorla getirmiyorum, zorla savuşturmuyorum, zorla el etmiyorum. Ha. Daha beni getiren Fehmi Uzun. O buldu, o getirdi. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun Fehmi kardeşimden. Öyle işte dostlarım. Ne olacak? Kimimiz Hanya'da, kimimiz Konya'da, kimimiz dağda, kimimiz bayırda. Takipçilerime buradan hep sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Tarlalara gidiyordum arkadaşlar. Tarlalarda cayır cayır yanıyordum sarı sıcağın alnında. Çalışsan şurada dikilsen, sözüm buradan öte sizden öte, at gibi ayakta dikilsen yine akşam edeceğim. Arkadaşlar ondan sonra çalışsan yine akşam olacak sarı sıcağın altında. Şura korge, kapalı yer, korge. Şurada Milan gazın başında usul yavaş 12.30'a yemeğini pişireceğim. Tarlalardan, takarlardan iyi. Allah'ına şükredeceğim. İşine, gücüne sahip olacağım arkadaşlar. Onu beş anlamam ben. Herkes sabaha gidecek. Sabahat olmayınca kabahat olmaz, kabahat olmayınca sabahat olmaz dostlarım.
Arkadaşlar çayı kapatayım da geleyim ben de. Kapattım. Çaylar dışarıda taşıyordu arkadaşlar da ceylan da takılı ya. Ondan sonra onları kapattım. Onları demlediydim. Şimdi çaya gelirler gibi öğle yemeğini yediler gittiler mi çaya geliyorlar bu sefer de. Her şey burada şeyle arkadaşlar mecbur bura uyacağım. Vardığın yer koruysa sen de gözünü kapatacaksın. Ha, sen vardığın yer kelise saçını kestireceğim. Vardığın yer koruysa gözünü kapatacaksın. Öyle olmaz. Vardığın yere uyum sağlayacağım. Bu uyum sağlamazsan gide gide bir söğüte dayandım. O söğüdün allarına boyandım. Ha. Şimdiki devrin adamları kargın deveyi kaşarlandırırlar. Elli avradı boşanlandırırlar arkadaşlar. Arabatlar aşkın olur, yürüyün suları taşkın olur. Yürüye su girdi mi avar sulamaya taşıyor sağa sola. Niye? Yürük küçük olduğundan suyu sağa sola taşıyor. Öylelikle sevgili dostlarım, Rahime teyzemizle beraber konuştuk, danıştık. Ondan sonra dedim anneme, yarın dedim yemek dedim, yemek var, işim var, gücüm var dedim. Ondan oturduk, azıcık da sohbet ettik. Ne olacağım, uyacağım, bacıları, yalan dünyanın telaşı. Allah'ım sağlık, sıhhat versin de her işlerinden görelim. Arkadaşlar, değerli izleyicilerim, vallahi her işlerinden görelim. Yeter ki Allah'ım sağlık, sıhhat versin, kollarımıza kuvvet versin Rabbim. Kurban olduğum Allah'ım. Ne diyelim başka arkadaşlar? Hep bak yıkadım bunları, şöyle göstereyim sizlere. Sevgili dostlarım şöyle bakın durun. Bakın. Şöyle göstereyim tabletleri. Gördünüz mü arkadaşlar? Rahmet kardeşiniz bunları yudu, yıkadı tertemiz. Bunların üstüne döndürdüm bak. Arkadaşlar ondan sonra sevgili dostlarım kendim de yemeğimi yiyorum. Şöyle bakın dolmayla çorba koydum bakın arkadaşlar. Gördünüz mü Rafet kardeşinizin yeri bura. Masalarımı sildim tertemizce. Arkadaşlar iyice nezim. Her işlerime hakkından geldim. Neyse değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlığınıza dikkat edin. Kanalımda kalın. Güzel Allah'ıma sağlıklı, sıhhatli, hayırlı Ramazanları geçirmeyi nasip eylesin. Bugünlük videomda böyle olsun. Hayırlı nurlu Ramazanlarımız olsun. 11 ayın sultanı geldi kapımızda. İşimizde yavaş yavaş basamakları çıkarık. Yavaş yavaş basamaklarımızı inerik. Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Bir gün olur gelir geçer sayılı gün, soylu suvanın diyenin hesabı.
Ayda gelen duvan, kunde gelen acı soğan, sallama samırsak kokun belli, pürçün belli diyenin hesabı. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Allah'ıma emanet olun. Rafet'in Hayatı YouTube kanalına beğeniler, aboneler yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğeniler, aboneler ücretsizdir. Abonelerinizi yapın. Beğeni tuşlarına basın. Kanalımda kalın. Allah'ıma emanet olun. Haydi kalın, sağlıcakla kalın sevgili takipçilerim. Allah'a ısmarladık. Bir dahaki videolarda görüşürüz.